160 senesinin içinde, yani 60 seneye girerken 59'da falan.
Mehmet İnanç ile tanışın. Eskişehir'de yaşayan ve 2022 yılı itibariyle 95-96 yaşında olması gereken Mehmet İnanç 60 küsür yıldır bir kez bile uyumadığını iddia ediyor. Olması gereken diyorum çünkü şu anda hayatta mı bilmiyorum.
İşte o zaman sezonda uyku azar azar bu aylarda, bundan evvel başladı da bu aylarda azar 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 uyku benden azaldı.
Ama ta 2015 yılına ait haberlere göre o zamanlar 89 yaşında olan Mehmet amca eskiden inanılmaz derin uyku uyurmuş ve uyandırmak için yüzüne soğuk su falan dökmek gerekirmiş.
4. 5. aylarda bana Allah'a ısmarladık. Uyku çekti gitti.
Ama sonra ne olduysa birdenbire uyku ihtiyacı tamamen yok olmuş. Hatta vakti zamanında Eskişehir SSK Hastanesi'nde sorunu ne diye bakmışlar ve test sırasında o kadar uzun süre uyumamış ki hemşireler uyuyakalmışlar. Tabii uyumayan adam iddialarının tek örneği Mehmet amca değil. Vietnamlı Thai Ngoc da 1973'te ateşli bir hastalık geçirdikten sonra 48 yıl boyunca hiç uyumadığını iddia ediyor. Amerikalı Al Herpin 1894'ten 1947'deki ölümüne dek, yani 53 sene boyunca bir kez bile uyumadığını iddia ediyor. Bu nasıl olabilir? İnsan beyni uyumaya ihtiyaç duymaksızın yıllarca fonksiyonlarını sürdürebilir mi? Gelin bir bakış atalım. Evrim Ağacı'nın bütün çalışmaları Patreon, Kreosus ve YouTube destekçilerimiz sayesinde mümkün oluyor. Eğer Evrim Ağacı hayatınıza pozitif bir katkı sağlıyorsa siz de sabit yorumdaki bağlantıları kullanarak bütçenize zarar vermeyecek bir düzeyde destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz. İnsomni yani uyuyamama hastalığı insanların isteseler bile uykuya dalmakta sorun yaşamalarına verilen bir isim. Bu kişiler ihtiyaçlarından çok daha az uyuyabiliyorlar ve bu nedenle çoğunlukla gün boyu uykulu hissediyorlar. Enerjileri düşük oluyor, kolayca sinirleniyorlar ve depresif bir ruh haline sahip oluyorlar. Aa, sizi mi tanımladım? Yok yok, böyle semptom duyar duymaz aa bu ben demeyin. İnsanların çok sık yaptığı bir hata bu. Mesela bu kişiler ayrıca insomni nedeniyle daha çok trafik kazası geçiriyorlar. Derslerine veya işlerine odaklanamıyorlar, öğrenme sorunları yaşıyorlar. İnsomni kimi zaman kendi başına görülse de genellikle yoğun psikolojik stres, travma, kronik acı, kalp yetmezliği, hipertiroidizm, uyku apnesi, reflü, menopoz gibi diğer biyolojik durumlarla bir arada görülüyor. Tabii kafein, nikotin veya alkol bağımlılığı da insomniye sebep olabiliyor. Bu arada eğer bunlar hala sizi tanımlıyor gibi gözüküyorsa ve bu sorunu ara ara yaşıyorsanız Geçici insomni ile boğuşuyor olabilirsiniz. Çünkü insomni kısa süreli de olabiliyor, uzun dönemli de. Yapılan çalışmalar yetişkinlerin %10-30 arasının hayatlarında en az bir kez insomni yaşadığını gösteriyor. Özellikle de 65 yaş üstü kişilerde ve kadınlarda daha sık görülüyor. Ama bugün biz uzun dönem insomniye odaklanacağız ve bir hastalık sebebiyle insanlar uyumasalar bile biyolojik fonksiyonlarını sürdürebilirler mi sorusuna cevap arayacağız. Çünkü başta verdiğim 3 hikayeden biri hariç diğerleri uykusuzlukla ilgili bu sorunların hiçbirini yaşamadıklarını iddia ediyorlar. Vietnamlı Nok 2006 senesinde, yani güya 33 sene boyunca uykusuz kaldıktan sonra kendini sulanmamış bir bitki gibi hissettiğini söylüyor. Ama öte yandan gündüzleri eskiden devlet demir yollarında çalışan Mehmet amca uyku uyumayı bıraktıktan sonra hayatına güllük gülistanlık bir şekilde devam ettiğini iddia ediyor.
Yıl geçti. Evet. Benden uyku tamamen uzaklaştı.
Madem uyumuyorum, geceleri de çalışayım diyerek sabahlara kadar ağır inşaat işçiliği yapmaya başlamış mesela. Söylediğine göre yemek ve namaz hariç hiç mola vermiyormuş. Ama buna rağmen hiç yorulmuyormuş. Güya başına adam dikmişler, günlerce nöbetleşe uyuduğunu ispatlamaya çalışmışlar ama kimse ispatlayamamış. İşte bu serin hikaye. Her şeyden önce bu konu zırt pırt önünüze yeni bir habermiş gibi düşüyor olabilir. Çünkü 15 yıldır beyanları gazete oldukları yönünde olan bizim sözde medya oluşumları aynı haberi düzenli olarak gündeme getiriyorlar. Mesela Hürriyet'in aile köşesi 2015'teki haberleri ısıtıp 2020 yılında olduğu gibi sunmuş. Halbuki uyumayan Mehmet amca haberinin internet genelinde 2015 yılında patladığı görülüyor. Ondan önce de bazı denemeler olmuş. Mesela 2012'de bir kere gündeme gelmiş. Ama hikayenin en eski kaydına 2008 yılında Yeni Şafak gazetesinde rastlıyoruz. Orada da ta 1997 yılında kapanmış olan Tercüman gazetesinden falan bahsediliyor. Yani bu konuların gündeme getirilmesinin tarihi o kadar eski. Diğer bütün gazeteler Yeni Şafak'ın pazar ekinde yayınladığı bu hikayeyi ısıtıp ısıtıp gündeme getiriyorlar. Olay ya tutarsa diyerek nabzı yoklama yani. Yoksa öyle akademik bir çalışma, herhangi bir yeni bulgu, herhangi bir bilimsel dayanak falan yok. Daha önemlisi omurgalı hayvanlar için uyku öyle opsiyonel, keyfi, tercihi bir şey değil. Mehmet amca sürekli uyumuyorum işte ne yapayım diyor ama o işler öyle olmuyor.
İşte bu aylarında böyle uyku benden azar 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 çekildi.
Size daha önceden uykunun kökenlerini anlatmıştım. Eğer izlemediyseniz o videoyu da mutlaka izlemenizi öneririm. Ama orada atladığımız bir konu vardı. Öznel tümden insomni diye özel bir uykusuzluk problemi. Bu uluslararası uyku bozuklukları sınıflandırması tarafından da tanımlanan resmi bir uyku durumu yanılgısı. Bu kişiler uyku ile uyanıklığı birbirine karıştırıyorlar. Uyku halinde olduklarını algılayamıyorlar. Ve bu öyle ya az önce kestirdim mi kestirmedim mi emin olamadım gibi sizin de yaşamış olabileceğiniz türden bir kafa karışıklığı değil. Bu kişiler bildiğiniz uyukluyorlar ama o sırada uyanık olduklarını ve bilinçlerinin yerinde olduğunu sanıyorlar. Mehmet amcada da bunun bu şekilde olduğunu 4 farklı şekilde doğrulayabiliriz. İlki, Aktüel dergisinden Sebla Koçan'ın ta 2014 yılında yaptığı bir haberde eşi Lütfiye Hanım'ın muhabire ara sıra kestiriyor diye fısıldaması. Yani etrafındaki objektif gözlemciler vakanın gerçekte uyukladığını gözleyebiliyorlar. Bu gerçek bir mutlak uykusuzluğun olmadığının en net göstergesi. İkincisi Mehmet amcanın anlattıkları. Anlattıkları böyle mahallenin sevimli ve belki birazcık da aksi dedesi olarak eğlenceli olsa da bilimsel olarak ciddi anlamda problemli. Mesela Mehmet amca gelecekte olacakları görebileceğini de iddia ediyor. Gözünün önüne görüntüler geliyormuş ve şu adam şu şekilde ölecek diye görüyormuş. Birkaç saat sonra o kişi aynen o şekilde ölüyormuş. Bu tip vakalarda genelde olan anıların temporal, yani zamansal olarak yer değiştirmesi. Kişiler olay olduktan sonra söylediklerini veya algıladıklarını olay olmadan önce söylemişler gibi zannedebiliyorlar veya o şekilde anlatabiliyorlar. İnsanların geleceği öngöremeyeceğini bildiğimiz için Mehmet amcanın diğer öznel deneyimlerinden de şüphe etmemiz gerekiyor. Mesela uzun ve yorucu bir günden sonra sallanan sandalyesine oturup gün batımına kadar gazete okuduğunu söylüyor. Bu türden bir aktivite öznel tümden insomnisi olan birinin kendisi farkında olmasa da beyninin uyku moduna geçmesi için harika bir fırsat. Ayrıca yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Özellikle bebekler arasında yaygın olsa da insanların %20'si kadarı gözleri açıkken de uyuyabiliyorlar. Buna nokturnal lagoftalmos diyoruz ve bu kişilerin gözleri uyurken ya tamamen ya da kısmen açık kalıyor. Eşimin erkek kardeşi de bunlardan biri mesela. Odaya giriyorsunuz, adam sandalyede oturup size bakıyor gibi gözüküyor ama aslında uyuyor. Epey korkunç bir deneyim. Üçüncüsü, Mehmet amca dediği gibi hiç uyumuyor olsaydı bırakın 50 yılı, 50 hafta bile boyunca hayatta kalamazdı. Çünkü insomni hastalığı nedeniyle gerçekten hiç uyuyamayan veya hiç uyuyamadığını sanan kişilere ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bunun en net görüldüğü örnek ölümcül ailesel insomni diye bir hastalık. Bu kişilerin 20. kromozomlarının kısa kolunda bulunan ve ebeveynlerinden miras aldıkları bir mutasyon dolayısıyla beyinlerindeki prion proteinleri yanlış üretiliyor. Bu hatalı katlanan proteinler yapışık ikizler videosunda da gördüğümüz talamus bölgesinin şeker tüketimini azaltıyor ve aynı zamanda singulat korteks metabolizmasını yavaşlatıyor. Talamus vücudun bilinç, uyku durumu ve dikkat gibi özelliklerinden sorumlu bölgelerinden biri. Singulat korteks ise talamustan ve neokorteksten aldığı sinyaller yardımıyla limbik sistemi, yani duygu durum, öğrenme ve hafıza gibi özellikleri kontrol ediyor. Bu ikisi aksadığında kişide önce uyku sorunları, panik ataklar, paranoya ve fobiler gelişiyor. 4 ay kadar bunlarla cebelleşen bireyler sonrasında daha da kötüleşerek halüsinasyonlar görmeye başlıyorlar. Bu semptomlar da 5 ay kadar sürüyor.
Sonrasında artık uyku miktarı sıfıra iniyor ve hızla kilo kaybetmeye başlıyorlar. 3 ay kadar da bunlarla mücadele ettikten sonra beyinleri uykusuzluk nedeniyle demansa uğramaya başlıyor ve çevrelerindeki uyaranlara yavaş yavaş cevap verememeye başlıyorlar. Kimliklerini giderek unutuyorlar ve 6 ay kadar sonra da ölüyorlar. Ama dikkat edin, bu hastalığı olan kişiler bile çok kısa süreler boyunca bile olsa gün boyunca kestirmek zorunda kalıyorlar. İşte bu da bizi dördüncü veri hattımıza getiriyor. Aksi takdirde tamamen sağlıklı olup da herhangi bir sebeple uzun süre uyumayan insanlara ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Tabii ki herkeste evrensel bir zihinsel bozulma çizelgesi yok. Ama ortalamada 24 saat boyunca hiç uyumayan birinde hissedilir bir bitkinlik ve genel olarak zihinsel keskinlikte bir azalma görülüyor. Ama buna ek olarak uykusuzluğa alışkanlık miktarınıza bağlı olarak baş dönmesi, aşırı sinirlilik, yüksek stres hali, beyin sisi, tremor dediğimiz titremeler ve aşırı acıkma gibi semptomlar da görülebiliyor. Aradan 12 saat daha geçtikten sonra bu saydığım semptomlar şiddetlenmeye başlıyorlar. İşte bu noktada beyin çok hoş bir mekanizmayı devreye sokuyor. Mikro uyku. Mikro uyku beynin çok kısa bir süreliğine kendini uyku durumuna alarak bilinçsiz hale geçmesine verdiğimiz bir isim. Normalde aşırı uyku yoksunluğu çeken kişilerin beyninin zorla uykuya dalmasından kaynaklanıyor. Ama bazen sağlıklı insanlarda da işte uzun süre araba sürmek veya evrim ağacı videosu izlemek gibi monoton işler yaparken de yaşanabiliyor. Uyanın. Genelde trafik kazalarının nedeni olarak verilen direksiyon başında uyuyakalma gerçekte mikro uykudan kaynaklanıyor. Ayrıca bu 36 saatlik uykusuzluk bilişsel performansınızın da hızla çakılmasına neden oluyor. Hafızanız zayıflıyor, söylenenleri anlamakta ve uygulamakta zorlanmaya başlıyorsunuz, yeni bir şeyler öğrenemiyorsunuz, davranışlarınız anormalleşiyor, sosyal etkileşimleri takip etmekte zorlanıyorsunuz, bilişsel performansa dayalı görevlerde hata miktarınız katlanarak artıyor ve uykusuzluğa alışık değilseniz bu noktada vücudunuzda iltihaplar bile oluşmaya başlayabiliyor. Savunma sisteminiz zayıflıyor, açlığınızın engellenemez düzeye ulaştığını hissediyorsunuz ve yerinizden kıpırdayamayacağınız kadar bitkin düşüyorsunuz. Eğer uykusuzluğu 48 saate uzatırsanız artık ekstrem uykusuzluk dediğimiz bir bölgeye giriyorsunuz. Bu noktada artık halüsinasyonlar başlıyor. Depersonalizasyon dediğimiz kişilik ve gerçeklik arasındaki uyuşmazlık başlayabiliyor ve anksiyete seviyeleriniz pik yapıyor. 72. saatte daha da karmaşık ve gerçeklikten ayırt edilemez halüsinasyonlar ve ışık çakmaları şeklinde illüzyonlar görmeye başlıyorsunuz. Artık düşüncelerinizi toplayamıyorsunuz. 96 saati geçtiğinizde ise Uyku yetmezliği psikozu dediğimiz bir sorun başlıyor ve artık gerçek olanla olmayanı ayırt etmekte zorlanıyorsunuz. Bu noktada uykuya dalma arzunuz da artık karşı koyulamaz bir hale geliyor. Eğer dış bir uyaran yoksa o mikro uykulardan birinin derin bir uykuya dönüşmesi çok daha olası oluyor. Tabii ki tüm bu anlattıklarım kimi insanda 96 saatte değil de atıyorum 192 saatte başlar. Bir başkası belki 1,5-2 hafta boyunca bu semptomlara direnebilir. Ama hiçbir baba yiğit çıkıp da öyle ben 50 sene uyumam, bana hiçbir şey olmaz diyemez. <laughs> Yok öyle bir şey. Dediğim gibi uyku omurgalı hayvanlar için öylesine temel bir ihtiyaç ki öyle Mehmet amcanın dediği gibi işte soğuk bir suya girmiştim, hastanelik oldum, birdenbire uyku ihtiyacım kayboldu gibi bir şey mümkün değil. Tabii ki travma dolayısıyla uyku algısında bozulma olabilir ve gün boyunca polifazik bir mikro uyku düzenine geçtiğini fark edemiyor olabilir. Ama öyle veya böyle uyumak zorunda. Çünkü uyku sırasında beyin yeni öğrendiği bilgileri depoluyor. Toksik atıklardan kurtuluyor. Sinir hücreleri uyanıkken kurulamayan bağlantıları kuruyor. Vücut hücreleri kendilerini yenileme ve enerji depolama fırsatı buluyor. Gün boyunca çalkantılar yaşayan hormonal sistem kendini toparlıyor. Bunları bir gün yapmazsınız, 5 gün yapmazsınız, hadi 10 gün, 15 gün yapmazsınız. Ama aradan yeterince süre geçtikten sonra sadece uyku sırasında gerçekleştirilebilen biyolojik fonksiyonlarınız bozulmaya başlar ve beyin de bir noktada kendini kapatır. Bunu deneysel olarak da biliyoruz. Mesela artık Guinness Rekorlar kitabı bu tür sağlık tehdidi olacak şeyleri takip etmiyor. Ama bunu takip ettiği zamanlarda en uzun süre uykusuz kalan insan rekoru video başında saydığım 3 kişiden hiçbiri değildi. Maureen Weston isimli İngiliz bir kadındı ve 1977 yılında kırılan rekor öyle 50 yıl falan değil. Sadece 18 gün 16 saatti. Bu bile müthiş bir süre. Ancak hekim denetiminde yapılmadığı için Weston'ın deney boyunca gerçekten uyumadığından emin olmamız mümkün değil. O da bu süre boyunca bol bol mikro uykular çekmiş olabilir. Bilim insanları denetiminde olan bir rekor ise Randy Gardner isimli bir Amerikalı tarafından kırıldı. Bu rekorsa sadece 11 gün 25 dakika. 1963 yılında 17 yaşında olan Gardner hem o zamanlar 260 saat olan dünya rekorunu kırmak için hem de Stanford Üniversitesi'nden uyku araştırmacılarının yürüttüğü bir çalışma için durabildiği kadar uykusuz durmaya çalıştı. Amacı uykusuzluğun o kadar da yıkıcı olmadığını ispatlamaktı. Ama mesela 11. günde Gardner'dan 100'den başlayarak geriye doğru 7'şer 7'şer sayması istendi. Gardner 65'e geldiğinde öylece durdu ve devam edemedi. Niye durduğu sorulduğunda ne yaptığını hatırlayamadığını söyledi. Geriye doğru yedişer yedişer saymak zor olabilir ama parmaklarınızla ve yavaş yavaş bile olsa bunu yapabilmelisiniz. Sağlıklı hiç kimse görevin ortasında görevin ne olduğunu unutmamalı, öyle değil mi? Ama Gardner'a olan işte buydu.
Uyku bu, boru değil. Ve ne yazık ki Mehmet amca gibi doğrulanamamış tıbbi vakaların haberi sanki doğru şeylermiş gibi yapıldığında bu kişilerin uyku gıda değil tiryakiliktir gibi abes sözleri de internete düşüyor veya düşürülüyor. İşte tehlike de burada başlıyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü denemek bedava değil. Bilişsel performansınıza ciddi zararlar verebilirsiniz. Ama birkaç günlüğüne gerçekten uykusuz kalmayı deneyip ampirik olarak anlattıklarımı doğrulayabilirsiniz. Ama uyumadığınızdan emin olmak için elektroensefalogram gibi bir alete bağlı olduğunuzdan emin olmanız gerekiyor. Çünkü Mehmet amca gibilerin yapmadığı şey işte bu. İşte böyle. Bu tür doğru olamayacak kadar çılgın haberler duyduğunuzda İçgüdülerinize güvenin. Eminim bu saydığım kişilerin hepsi iyi niyetli insanlardır. Sonuçta birçoğumuz kendi biyolojimizden bir haber hayatlar yaşıyoruz. Onlar da eminim kendilerine olan şeyin uykusuzluk veya gerçekten uyumama olduğunu düşünüyor olabilirler. Eminim bir yerlerde belli testler yapılmıştır. Eminim belli ilginç sonuçlar da elde edilmiştir. Ama bu tür olağanüstü iddialar son derece güvenli ve hakem denetimli akademik yayınlarla ilan edilmediği sürece serin birer hikayeden öteye geçemeyecek. Onu da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.